Evet arkadaşlar. Şimdi soru diyor ki iki C O iki ileri ok geri ok, tabi artı ısı, bunu koyalım. İleri ok geri ok iki C O artı O iki. Delta H büyük sıfır, endotermik. Şimdi biz diyor ki arkadaş ısıyı artıralım, şey, sıcaklığı artıralım. Sıcaklığı sistem Le Chatelier prensibine göre azaltmak isteyecek. O zaman ısıyı tüketmek için diğer tarafa ilerleyecek. O zaman bu durumda sıcaklığı yükseltme durumunda ileri reaksiyon reaksiyon tetiklenir. İleri reaksiyon e, tetiklenmesi ne anlama gelir? E, şu anlama gelir. İleri reaksiyon karbondioksitin ve buradaki karbondioksitin ve azalması karbon monoksit ve oksijenin artması anlamına gelir. Bizim K C değerimiz, K C değerimiz karbon monoksitin derişiminin karesi oksijen çarpı karbondioksit derişiminin karesidir. Dolayısıyla ürünler arttığına göre K C artar. O zaman biz diyebiliriz ki ileri reaksiyon tetiklenirse, bunu ezberleyelim, K C artar. Geri reaksiyon tetiklenirse K C azalır. Bu bilgiyi ezberledikten sonra o durumda birinciyi yaptığımızda tepkime ürünler yine devam eder. Doğru. K C küçülür, yanlış, artar. C O iki derişimi artar. İleri reaksiyon gittiğine göre C O iki azalıyor, değil mi? Burada azaldığını gösterdik. Diğerleri artıyor. Yanlış. Tüm maddelerin derişimi azalır. Hayır, karbon monoksit oksijeninki görüldüğü gibi artıyor. O yüzden arkadaşlar bu, bu da yanlış. Hatta başka bir renkle orayı gösterelim. Bu artmadan dolayı burası yanlış. Ama K C artar. Evet, K C artar, ileri reaksiyon. Konuştuğumuz cümle buydu. O zaman e, B, C, D şıklarını eledik. Şimdi geldik ikincisine. Şimdi biz konuşmak isteseydik elimizde böyle bir K C değeri vardı. Böyle bir K C değeri varken burayı bir kopyalayıp aşağı doğru alalım arkadaşlar. Aşağıda. Böyle bir K C değeri varken biz elimizdeki e, karbondioksit arttırıyoruz. Bunu arttırdığımız zaman e, payda arttı. O zaman bizim K C değerimiz küçüldü. K C değerimiz, yeni K C değerimiz K C'den küçük olduğuna göre bu K C'nin artması lazım. Artması için ürünlerin artıp girenlerin azalması lazım. Yani bu da e, ürünlerin artıp girenlerin azalması için bu ileri reaksiyon tetikler. İleri reaksiyon tetikler, bu da aynı şeyi yaptığına göre bunda da aynı şeyler oluşur. O zaman ben ileri reaksiyon tetiklendiğini anladım. O zaman K C'nin de e, yani ileri reaksiyon tetiklendiğini anlayacağım. Ama burada bir cümleye dikkat etmemiz lazım. Biz e, Şunu yaptığımızda aynı sıcaklık kelimesini okuduğumuzda dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı sıcaklıkta K C sabittir. Bu değişmez. Bu yanlış. İleri reaksiyon tetiklenir. Sıcaklık değişmediği için arkadaşlar, şuraya dikkat edelim. Sıcaklık değişmediği için, T sabit olduğu için olması gereken şey şudur. Bu tetiklenir. Yani bu artmıştır. Ee, ve C O iki arttığı için bunu hafif bir miktar azaltırken bunları arttırmak ister sistemimiz ki K C tekrar eski dengesine gelsin. Ama şunu düşünelim. Şimdi buradayken ki K C sağlanmıştı denge. Sonra burası arttı. Şimdi burası tamamen eski seviyesine dönerse reaksiyon ileri gittiği için bu taraftakiler artmış olacak. Bu eski seviyesindeyken bunlar artmış olacağı için tamamen K C bu sefer de büyük gelirdi. O yüzden arkadaşlar demek ki tamamen geçemiyormuş. Yani bu geri dönüyor ama arttırıldıktan sonra bir miktar geri dönüyor ama fazla değil. Az bir miktar. O zaman önce arttırılıyor, sonra az miktar geri geliyor. Totalde artmış oluyor. Bunun totalde artmış olduğunu anladık. Bu önemli. O zaman artıp azaldığı için arttı. Ancak reaksiyon ileri reaksiyon olduğu için ileri reaksiyonda şu iki taraf tetiklenerek artacağı için bunlar da artıyor. O zaman şu arkadaş şu artıp azalmadan dolayı bu da arttığı için biz tüm maddelerin derişimi artar diyebiliriz. O ikinin derişimi artar. Doğru bu ama sağdaki yanlıştı. O yüzden sildik. Tüm maddelerin derişimi artar. Doğru bu. C O ikinin derişimi artar. Doğru bu. E şıkkı da tüm maddelerin derişimi artar. Doğru bu. Cevap Edirne arkadaşlar.